<laughs> Oldu mu?
Yes.
O zaman M S I Claw sekiz A I Plus'ı kutusundan çıkartalım. Şimdi aşkım sen ilk olarak Computex'te sanırım Claw'a bakmıştın.
Evet. İki Claw'u da görüp deneyimleyip içeriğini çekmek nasip oldu bana arkadaşlar. Bu sene değil de geçen sene Claw sekizin Lunar Lake işlemcili Fallout Edition halini, içeriğini çekmiştim. Güzeldi aslında çünkü bütün kasayı Fallout temasıyla kaplamışlardı. Bu Fallout temalı değil, düz hali ama olsun. Geçen sene çektiğim ürünün hemen masamda olması güzel bir şey. <laughs>
Kesinlikle. İçerisinde Core Ultra iki yüz serisi bir işlemci var. Lunar Lake bir işlemci var arkadaşlar. Ben Lunar Lake'i test etmiştim. Laptoplarda on sekiz saat pil ömrü sunabiliyordu. Muazzam bir işlemciydi. Burada da performansını göreceğiz.
O zaman hemen açalım.
Başlayalım bence. Evet. Şimdi tabii bu bir engineering sample, yani mühendislik örneği. Mühendislik mi, mühendislik mi? Açık.
<laughs> Türkçe dersine <laughs>
<laughs> Türkçe'de açık E ve kapalı E var arkadaşlar. Varmış. Ben de diksiyon kursunda öğrendim.
Mühendislik örneği. <laughs> Mühendislik örneği. <laughs> Bu bunu çeksin.
Sanırım mühendislik.
Evet.
Mühendis değil.
<laughs>
<laughs> Mehmet Ali Bey. Aa, gerçekten güzel gözüküyor.
sekiz inçti galiba değil mi ekran?
Yanlışım yoksa öyleydi aşkım.
Değil mi?
Evet.
Evet.
Zaten Claw sekiz olmasından sekiz inç olduğunu anlayabiliyoruz.
Evet.
Muazzam gözüküyor. Şimdi arkadaşlar ben sizin gözünüz olacağım.
Bir adaptörümüze de bakalım.
Cihazı. Evet.
Şu şekilde altmış beş watt bir şarj adaptörü var.
Yanlışım yoksa Amerikan tipi bir adaptörümüz var arkadaşlar.
Evet. Ama şey de var.
Türkiye içinde dönüştürücü çıkıyor.
Dönüştürücü bu şekilde.
Bu şekilde görmüş olduğunuz üzere kolay bir şekilde Türkiye'deki prizle de uyumlu hale geliyor. Adaptör zaten ülkemizin standardı olan iki yüz yirmi volt olması lazım. Onu da destekliyor. Cihazın kendisine bakalım. Şöyle. <laughs>
Şöyle <laughs> joystickleri vesaire gösterelim.
Evet.
Şurada Claw yazısı var. Input level.
Şimdi iki tane U S B tip C portu olması gerçekten güzel. Çünkü Steam Deck'te tek bir tane port olması ciddi anlamda bizi zorluyordu.
Sıkıntıydı orada.
Burada kart okuyucuyu mu görüyorum aşkım? Evet, sanırım bir micro S D kart, kart okuyucumuz var.
Evet, evet. Micro S D. Aynen.
Güç tuşumuz orada.
Hı hı. Şunlar zaten biliyorsunuz joystickleri burada da var. Aynı şekilde.
Evet. Arkayı şöyle bir arkadan görebilir miyiz?
Ee,
Evet. Şöyle cihazın arkasını da görelim.
logosu.
M S I'nin ejderha logosu.
Zaten görüyorsunuz burada da Engineering Sample yazıyor.
This notebook, yani bu bir <laughs> notebook'ları yapıştırdıkları için onu direkt Claw için tekrar tercüme etme gereği duymamışlar. This notebook is an engineering sample. Bu bir mühendislik örneğidir arkadaşlar. Satış için değildir. Yüklü olan yazılım ve uygulamalar sadece test ve değerlendirme amacıyla konulmuştur diyor sevgili Microstar International.
Burada yine bildiğimiz temel tuşlar var. Bir açalım, şarjı var mı acaba?
Deneyelim aşkım. Merak ettim ben de.
Evet. Cihazın şarjı varmış. Tebrik ederim M S I'yi. Şimdi içerisinde Windows on bir yüklü ekran panel özelliklerine de bakalım hemen. Tam işlemci modeline de bakıyorum arkadaşlar. Core Ultra yedi iki yüz elli sekiz V varmış. sekiz inç yüz yirmi hertz touchscreen var ve V R R destekli, yani Variable Refresh Rate, değişken tazeleme hızını destekliyor. Bu sayede oyununuz hangi F P S'yi veriyorsa, örneğin oyun altmış sekiz F P S veriyorsa ekranda altmış sekiz hertz'e düşebiliyor. V R R'nin olayı bu. Bu da titremelerin önüne geçiyor. seksen watt saatlik bir bataryası var. Cooler Boost Hyperflow soğutması varmış. iki tane Thunderbolt dört portu var. Bu gerçekten çok güzel. C E S'te de inovasyon ödülü almış konsolumuz arkadaşlar. Sen ona bakarken aşkım ben de biraz daha teknik özelliklerine bakayım. Yani mesela bunun RAM'i nedir efendime söyleyeyim. Burada Intel X E S S Super Sampling desteği de var. Bu sayede daha yüksek performansa çıkabiliyor. Aynı zamanda Microsoft Copilot Plus P C olarak geçiyormuş. Doğrudan cihazın kendisinden öğrenelim arkadaşlar. Bizdeki modelde Core Ultra yedi iki yüz elli altı V varmış ve on altı gigabayt bellek var içerisinde. En yukarıda depolamayı da görebiliriz sanırım aşkım. Bir yukarı, en yukarı alır mısın? yüz yirmi sekiz megabayt ekran kartına ayrılan bellek ve bir terabayt da hafıza var. Bunun dokuz yüz elli dört gigabaytı kullanılabilir durumda arkadaşlar, görmüş olduğunuz üzere. Şimdi arkadaşlar bu bir mühendislik örneği olduğundan dolayı bunun bir incelemesi gelmeyecek. Çünkü inceleme yapacaksak satışa...
Aynen öyle. Yani bu bitmiş bir ürün değil.
Evet.
Dolayısıyla bunun üzerinden zaten bir sonuca varamayız. Ancak biz bunu sadece rehber çekmek için ödünç almıştık.
Evet, aslında tam olarak Büşra'nın dediği bu, ödünç aldık M S I'dan arkadaşlar. Amacımız da cihaza SteamOS kurmak, SteamOS kurulum rehberi hazırlamak sizler için. Yani tek amacımız bu cihaza nasıl SteamOS kurulur, bunun rehberini çekmek için cihazı M S I'dan istedik. Yakında da rehber kanalda olacak arkadaşlar. Ama ekstra istediğiniz rehberler varsa belki bir ihtimal onları da katabiliriz. Bize destek olursanız, yoksa destek olmazsanız <laughs> malum test editörüne para ödüyoruz. <laughs> Her şey yani <laughs> bedava dönmüyor bu devran arkadaşlar. O yüzden biz kendi içimizden gelip bir rehber yapmak istediğimizde siz de içinizden neler geliyorsa like atabilirsiniz, hype verebilirsiniz, yorum yapabilirsiniz, videoyu paylaşabilirsiniz, bize destek olabilirsiniz. Canı gönülden biz de bu sayede kanalda daha fazla rehberi sizlerle paylaşır ve sizin tüketicinin dostu olmaya çalışırız. Çünkü biz de bir tüketiciyiz günün sonunda. O zaman rehberde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.